İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bot patik paylaşacağım. Bakın bu şekilde iki renklen gidiyor, böyle kafes şeklinde modelimiz. Yine ön kısımdan başlıyoruz. İlk uçta kullandığımız modeli en son trabzanı yaptıktan sonra diğer rengimizi başlıyoruz. Daha sonra aralardaymış gibi şu şekli veriyoruz. Bunu yaparken göstereceğim. Daha sonra ayırma işlemimizi yapıyoruz. Topumuzu da yaptıktan sonra tekrardan şöyle etrafını yine şu kafeslerimizden yaparak dönüyoruz. Daha sonra da üç sıramızı yine lastik model olarak devam ediyoruz. Şöyle altta da uyguladığım bir model oldu bu. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben daha önceki videolarımda olduğu gibi bu videomun altına da patik ucu başlama tekniği diye link atıyorum. Oradan patimizin ucunu şu şekilde bakarak oraya yapabilirsiniz. İlmek sayımız arkadaşlar, trabzan sayımız elli bir. Şöyle de elli iki sıra yaptım. Şöyle pardon on iki sıra yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı buradan, altı da buradan. Tam on ikinci sırada burası oluyor. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle trabzanımızı en son yaptık. Şöyle diğer ipimizi alıyoruz. Şöyle. Evet. Hemen bakın şu en son yaptığım trabzanı şöyle bir tane bakın çıkarttım. Şöyle iki tane ilmek kaldı. Şuradan da diğer ipimle bir zincir çekiyorum. Hemen arasından geçirdim. Sarı ipimizi bıraktık. Şimdi başını doladım. Hemen yanına batıyorum. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Aynı battığım yere batıyorum. Bakın. Üçgen yaptım. Başını doladım, zincir çekmiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın başına bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim, başını doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir V daha yaptım. Başını doluyorum, zincir çekmiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın başına bir trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Arkadaşlar benim bu şu kullandığım ip gri ipim biraz ince olduğu için ben üç zincir çekiyorum. İsterseniz siz iki de çekebilirsiniz. Normal ip kullanıyorsanız mesela sarı normal ipim daha kalın duruyor. Ama bu gri ipim biraz daha ince. Tekrar başını doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanıma bir trabzan yaptım.
bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Bakın şu şekilde V'lerimiz oluşuyor. Evet tekrar arkadaşlar, tekrardan başını doluyorum. Şöyle bir zincir çekmiyoruz. bir, iki, üçüncü trabzanımın başına bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Başını doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın başına bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere battım. Böyle arkadaşlar, şimdi mesela bir, iki, üç batarken zincir çekmiyoruz ama aynı yere tekrar batacağımız zaman arada üç tane zincirimiz var. Başını doladım. bir, iki, üçüncü trabzanıma battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Başını doladım. bir, iki, üçüncü trabzanıma battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere battım. Tığımın başına doladım. bir, iki, üçüncü trabzanıma batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere battım. Başını doladım. üçüncü trabzanıma batıyorum. bir, iki, üçüncü trabzan hep bu şekilde. Bu ilk sıramız arkadaşlar bu şekilde. iki, üç zincir aynı yere batıyorum. Başını doladım. Yine üçüncü trabzanıma batıyorum. Arada üç tane zincir. Aynı yere tekrar battım. Bakın görünüşümüz arkadaşlar şu şekilde. bir, iki, üçüncüye yine battım. Arada üç zincir. Tekrar aynı yere battım. Başını doladım. bir, iki, üçüncüye üç zincir arada tekrar aynı yere. bir, iki, üçüncüye üç zincir arada tekrar aynı yere. Şimdi bakın arkadaşlar, başını doluyorum. Bu son yapacağım yer. bir, iki, üçüncü şöyle battım. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere battım. Şöyle batmadan önce şöyle tabii ilk başı olduğu için şöyle, sonra da bakın arkadaşlar şuraya şöyle yanına hemen sabitleştirdim. Diğer ipimi aldım. Başını doladım. Şimdi yaptığımız şu üçgenlerin içine buraya üçer tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Zincir çekmiyoruz arkadaşlar aralarda. Hemen diğer üçgenimin içine üç tane trabzan. Başını doladım. Bakın burayı yaptım. Şimdi bu kısma. Diğer üçgene bir, iki, üç. Her üçgenin içine üç tane trabzan yapıyoruz. Aralarda zincir çekmeden. Başını doladım. Tekrar diğer kutuya gittim. üç tane. Sadece kutuların içine üçer tane trabzan yapıyoruz. Başını doladım. Bakın buraya geçeceğim ama zincir çekmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar böyle her üçgenimizin içine üçer tane trabzanımızı yapalım. Sıra sonunu yine birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrar bakın sıra sonuma geldim. Burada hemen başını dolamadan şurada trabzanımın başına şöyle bakın battım. Şimdi diğer ipimle şöyle ilmeğimi çıkartacağım. Bakın diğer rengime geçtim. Başını doladım. Bakın arkadaşlar şurası var ya, şu kısım. Buraya. Başını dolayıp yine şöyle gri rengime şöyle bir trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere battım. Bir V yaptım. Başını doladım. Zincir çekmiyorum. Bakın bu iki tane sarımın arasında şöyle V'min tam ortasında şurada bir delik var. Bakın şu deliğe başını doluyorum. Tam ortaya, deliğin ortasına şöyle boşluğumuza bir trabzan yaptım. Arada üç zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa şöyle bir trabzan daha yaptım. Başını doladım. Bakın tekrar iki sarımın arasında şu şuradaki boşluğa şöyle bir trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Başını doladım. Bakın şuraya bir trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine V'lerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bir sıra V yapıyoruz. Bir sırada V'lerim iç, V'lerimizin içine üçer tane trabzanlarımızı yapıyoruz.
üç zincir çektim. Yine aynı yere battım. Başını doladım. Bakın iki tane sarımın tam ortasındaki, bakın şuraya, şu boşluğa, gri rengimin tam ortasında bir boşluk var. Tam oraya batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yaptım. Tekrar başını doluyorum. Bakın buraya geçiş yaparken zincir çekmiyoruz. Şu iki grimin bakın tam ortası. Şuraya şöyle bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar başını doladım. Aynı yere bir trabzan yaptım. Bu sırada arkadaşlar bu şekilde. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere başını doluyorum. Bakın şu grimin tam ortasında, bakın şurada batıyorum boşluğa. Arada üç zincir, tekrar aynı yere battım. Başını doladım. Tekrar yine boşluğa battım. üç zincir arada tekrar aynı yere battım. Başını doluyorum. Geçerken zincir yok arkadaşlar. Bakın iki grimin arasında şurada tam ortaya, bakın şurayı şöyle açınca daha belli. Şurada bir boşluk var. Oraya bir trabzan yapıyorum. Arada üç zincir, tekrar aynı yere bir trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, bu sırada bu şekilde devam edelim. Yine sıra sonumuza gelince şu sarı renklerimizi şu V'lerimizin arasında yine birlikte yapalım. Evet, tekrar başladığımız yere geldik. Bakın en son yaptığımız yer burası. Burada aralarda zincir olmadığı için başını dolamıyorum. Hemen bakın şuraya, şu V'min ilk trabzanına, şunun ilk başına şöyle battım. Diğer ipimi şöyle alıyorum. Arasından geçirdim. Başını doluyorum. Hemen bakın şu önümdeki V'nin içine üç tane trabzanımı yapıyorum. Zincir çekmedim, başını doladım. Tekrar üç tane trabzan yapıyorum diğer V'nin içine. Bakın başını doluyorum. Arada zincir çekmek yok. Hemen diğer V'ye. Gri renklerimizle arkadaşlar V'leri yapıyoruz. Sarı rengimizi Aldığımız zaman da her V'nin içine üçer tane trabzanlarımızı yapıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu sırada dediğim gibi V'lerin içine üçer tane trabzan yapıyoruz. Daha sonra yine gri rengimizle de V'lerin bakın şu şöyle bakayım. Sarıyı yaptıktan sonra şu ortada bakın şu ortada deliklerimiz var, boşluklarımız. Buralara V'lerimizi yapacağız. Sarı sarı ipimizle işimiz bittikten sonra böyle her V'mizin içine şöyle üçer tane trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın şimdi buraya geçeceğim. Arada hiç zincir çekmiyorum. iki, üç. Modelimiz arkadaşlar bu şekilde. Bakın sarıyı yaptım. Şimdi V'lerin arasına üçer tane trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Daha sonra gri rengime geçince de şöyle şu aralarından bakın şuradan şuralara geçeceğim. İsterseniz bu sırayı yapalım. Gri rengimize gelince bir kere daha göstereyim. Evet arkadaşlar bakın tekrar başladığım yere geldim. Bakın sarı ipimin sarı bakın şu trabzanımın tam başına şöyle başını dolamadan battım. Diğer ipimi alıyorum. Şöyle arasından geçirdim. Şimdi burada yine şöyle bir de zincir çekeyim. Şöyle burada arkadaşlar başını doluyorum. Bakın batacağım yer şurası. Şu kısmı. Şöyle batıyorum. Şimdi V'lerimizi yapacağız. üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı kısma battım. Başını doladım. Arada zincir çekmiyorum. Bakın şu iki sarımın altında bakın şu gri hemen şurada bakın boşluğum var. Batıyorum. Arada üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere battım. Bakın V'lerimizi yaptık. V'lerimiz hep bu sarılarımızın arasında olacak. Ona dikkat edelim. Başını doladım. Bakın şurada boşluğuma bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Başını doladım. Tekrar bakın. Hemen tam boşluğa batıyorum. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Zincir çekmiyoruz aralarda arkadaşlar, dediğim gibi. Şimdi sırasıyla bakın hep bu sarıların aralarındaki şu grilerimizin şu boşluklara V'lerimizi yapacağız. Daha sonra <clears throat> sarı ipimize geçiş yapınca da bu V'lerimizin içine üçer tane trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakalım kaç tane yapmışız arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yapmışız şu şekilde. Bakın sarılarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yapmışız. Bu şekilde yapalım. Daha sonra da bir sıra üzerinden şöyle sarı ipimizle şu V'lerimizin içini dolduralım. Bakın. sekiz tane sarı yaptıktan sonra bir V yapmışım ve içlerini sarıları doldurmuşuz. O şekilde yapalım. Daha sonra da ayırmamızı birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şu kutu kutu olan kafes şeklimizi yaptıktan sonra bakın şöyle grilerimi de üç üçgen olarak yaptım. Daha sonra şöyle yine aralarına üç üç battım ama üstte mavi geçmedim. Bakın şu taraftan altı tane trabzan yaptım. Buradan da altı tane trabzan yapınca şöyle ortada bir, iki, üç, dört, beşli, bakın beşli şöyle motifim kaldı. Şimdi bu uçtan bu uca kadar arkadaşlar yapacağız. Topuk kısmımıza kadar. Şimdi ben topuğumuzu sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinci sırada bitirmişiz. Yani onuncu sırada topuğumuzu yapacağız. on sıra yapalım. onuncu sırayı da birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir sıramızdan sonra bakın şöyle toplamda bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sıramız oldu. Buradan on beş tane ayırdım. Buradan da eşit on beş yapınca ortada altı tane trabzanım kaldı topuk için. Şimdi topuğumu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Önce ilkine batıyorum. Başını dolamadan bir. Yanına batıyorum. iki. Yanına batıyorum. üç. Yanına batıyorum. dört. Yanına beş. Yanına altı. Bakın burada toplamda altı tane sık iğnemiz oldu topuk için. Şimdi bu taraftan olan on beş tane trabzanımızı da yine aynı şekilde yap- yapalım. Şu uca gidip tekrar şu orta kısma, sık iğnemizin olduğu kısma gelince yine birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrar bakın orta kısma geldim. Yine buradan on beş tane trabzanımı yaptım. Bakın şurada altı tane sık iğnem vardı. Demin yaptım. Şu kısım. Şimdi buna yine başını dolamıyorum. Bakın. Şurada sık iğnemin ilkine, birincisine şöyle battım. Çekmiyorum. İkincisine battım. Yine çekmiyorum. Üçüncüsüne battım. Bakın tığımda dört tane ilmeğim var. Dördünü birden çektim.
Şimdi hemen sıradakine yine aynı şekilde birincisine battım. İkinci, üçüncüsüne battım. Tığımda yine dört tane ilmeğim var. Şöyle dördünü birden çektim. Şimdi bu taraftan yine on beş tane trabzanımı yapıyorum. Uca kadar, şuraya kadar gidelim. Orta kısma gelince sık iğnemizi yine birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şuradan on beş tane yine yaptım. Orta kısma geldim. Bakın şöyle orta kısımda, bakın şurada bir, bir de şurada boşluğum var, iki tane. Şimdi de önce birincisine, sonra diğerine batıyorum. Tığımda üç tane ilmeğim oluyor. Üçünü birden çektim. Yani arkadaşlar bu topuk kısmını önce altı tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra üç tanesine birden batıyoruz. Çekerken üçünü birden çekiyoruz. İlmeğimizle beraber ilk baştaki şöyle ilmeğimizle beraber dört oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra da geride kalan iki tane boşluğumuzu çekiyoruz. Şimdi başını doladım. Yine buradan on beş tane trabzanımı yapacağım. Daha orta kısmına gelmeyeceğim. İşimiz kalmadı orada. Uca kadar geleceğiz. Sonra iki yan taraflarını da sık iğne ile birleştireceğiz. Burayı böyle hızlı hızlı trabzan yapalım. Bakın evet, uç kısımdayız. Şimdi böyle patiğimizi şöyle şöyle tersten çeviriyoruz. Şu ilk baştaki, bakın şu ilk başta zincir çekiyoruz ilk başta. Onun şöyle başına başına battım. İlmeğimi buradan geçirdim. Şöyle bir de zincir çektim. Şimdi şöyle düzgün tutalım. Yine her trabzanın şöyle üstle alt eşit olacak şekilde batalım. Tığımızın başını dolamadan yapıyoruz bunu. Bunu uç kısmımıza kadar yapacağız. Şöyle ipimizi koparttık. Şöyle bakın arkadaşlar, patiğimiz bu şekilde oldu. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de bot şeklinde verebilirsiniz. Şimdi botumuzu yapmak için bakın şurada sarımızı bırakmıştık. Şimdi diğer rengimizi alıyoruz. Şöyle bir tane zincir çekelim. Ve hemen bakın şunun hizasında yapalım arkadaşlar. Şu sıradakinin hemen hizasında yapalım. Şöyle şuraya battık.
Başını doladım. Hemen bakın buraya. Şunun ortasına hemen batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Bakın yine üçgenimi yaptım. Başını doladım. Zincir çekmiyorum. Yine bakın şu gri rengimin şunun tam ortasına yine batıyorum. Bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Başını doladım. Yine bakın şuraya tam ortasına bir trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere battım. Yine aralarda zincir çekmiyoruz. Sadece aynı yere batacağımız zaman üç tane zincirimizi çekiyoruz. Başını doladım. Gri ipimin tam ortasına battım. üç zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Şöyle başını doladım. Bakın yine buraya şöyle battım. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Şimdi burada da arkadaşlar bakın bu yan kısımda da başını doladım. Şöyle bir, iki, üç trabzan hizasında şöyle batıyorum. Bakın şu şurası şöyle değil de tam şu çizgilerin bakın şu hizalarına batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Başını doladım. Bakın buraya batmıyorum. Buraya. Tam buraya arkadaşlar battım. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Başını doladım. Bazen arkadaşlar tam burası değil de bir tane de atlayabilirsiniz. Şöyle çok da bolluk olmasın diye onu el ayarınıza göre ayarlayın. Yine aynı yere battım. Bakın bir üçgenim daha oldu. Başını doladım. Bakın bir, iki, üçüncünün tam hizasına şöyle battım. üç zincir, tekrar aynı yere battım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar böyle yapalım. Evet arkadaşlar şöyle etrafını dolanarak şöyle üçgenlerimizi yaptık. Benim toplamda şöyle üçgenlerim yirmi tane oldu. Şimdi şöyle başladığım yere geldim. Bakın şunu da şu ilk yaptığım trabzanımın şöyle başına şöyle bırakıyorum. Şimdi diğer ipime Şöyle bir tane zincir çekiyorum ve şimdi bunu geçiriyorum arasından. Şimdi arkadaşlar bakın şöyleyken hemen şu önümdekinin şöyle şu önümdeki üçgene hemen üç tane trabzanımı yapıyorum. Yine arkadaşlar alttaki uyguladığımız modelin aynısını bu şekilde burada da yapıyoruz. Her üçgenin içine üç tane trabzan yapıyoruz. Bakın sıradakine geçtim. Arada zincir yok. Yine üçgenimin içine üç tane trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Her üçgenimizin içine üçer tane trabzanımızı yapalım. Hiçbir şekilde zincirimiz yok. Daha sonra tekrar şu üçgenlerimizi yapalım. Daha sonra da ayırma işlemimizi birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar şöyle bakın bir, iki tane şöyle kafes şeklimiz oldu. Üstüne de yine aynı şekilde üçer üçer üçgen yaptıktan sonra üçer üçer trabzanlarımı yaptım. Şimdi başladığım yere geldim. Bakın şu hemen trabzanımın başına şöyle battım. üç zincir çektim. Başını doladım. Şimdi sırasıyla bakın bunu kullandım. Bu şu trabzanımın başına battım. Bunu önden. Şimdi diğer trabzanı şöyle arkadan beline doluyorum. Şimdi bakın sıradaki trabzanımı belinden önden. Şimdi arkadan. Şöyle önden. Hep belden alıyoruz arkadaşlar. Lastik şeklini yapmamız için önden de alınca belinden, arkadan da alınca şöyle belinden doluyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi arkadan sırasıyla bir önden bir arkadan. Bir önden bir arkadan. Diğer bot patiklerimizde yaptığımız gibi arkadaşlar. Hep lastik modelimiz aynı zaten. Bir önden alıyoruz, bir arkadan. Bakın bu şekilde. Şimdi önden aldım. Şimdi arkadan alıyorum. Yine belden. Şimdi önden. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı yapalım. Üste geçince de önden olanları yine önden, arkadan olanları yine arkadan şeklinde yapalım. Bununla beraber toplamda üç sıra lastik modelimizi uygulayalım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar lastik modelimizi yaptık. İpimizi kopardım. Bakın diğer işte şu şekilde. Yine çok hoş güzel bir model oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum ve like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.